Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Tek Blok 3. bölümüyle sizlerleyiz. Hoş geldiniz. Arkadaşlar şurayı değiştirdim. Şurayı genişlettim biraz. Eksik kaldı işte, sağa sola uzatın. Şunları küçülttüm. Hızlıca kasmaya başladım bu arada. Şimdi ilk odun versin, o tarım işini yapacağız. Aha, kazmış. Aha. O maden eritme şeyi verdi bu arada. Heh, iyi demir kazma lav koyalım bunlara. Maden eritme ocağı. Şunu da alalım, ekelim ya. Çıksın da bunlardan, orayı temizleyelim. Aa, bak şu şeyi kullanalım. Aha. Hayır. Allah'tan eşyalarımı yukarıda öldüm ya. Bunlar nereden geldi? Hadi vuralım artık. Lan öl. O şeyi alamam şu an. Hasar yemek istemiyorum. Ben öyle otomatik vuruyorum. Aşağı düştü gerisi. Çok saçma şekilde öldük burada. Tamam, eşyalar durmuyor. Hayır. Olamaz. Ulan ya. Ne mi ölüyorsun ya? Eşyalar gitmiş, bu mu ölüyor? Yapacak bir şey yok, sağ olasın. Şimdi kılıç bu tamam. Ölüyoruz. Kapımda gülüm. Onu bekle. Hayır. Abi. Bu nereden çıktı? Ya. Boş bırakmamak gerekiyor. Ya böyle bir şey olamaz ya. Yok böyle bir şey, imkan ihtimali yok.
Neyse en baştan adam gibi devam. Şu an ben şey istiyorum şimdi, dur biraz. Kimse saldırmasın. Şunların hepsini çevir şimdi. Bak geliyorlar. Işık olmayan yerde bunlar oluyor o zaman. Bak o da geliyor. Tamam, ışık koyak o zaman. Ulan ya neyse, en başta adam akıllı başlayacağız. O şeyler de gitti ya. Neyse, yapacak bir şey yok, hadi bakalım. Kazalım bakalım. Da balta yok neyse. Taş çıkana kadar elimizle. Biz seni istemiyoruz abi ya. Şunu da bırakayım. Hatta artık bundan kaç tane olduğu için bu kılıç kalsın bizde. İyi, demirin fazla olması iyi, bak ona laf söylemem. İyi, tahta gelene kadar devam. Ha, şimdi gidip şey yapıyoruz. Şimdi sen buraya rastgele yolla zaten size. Hadi şuraya koy. Sende de var değil mi? Var. Çok iyi. Devam. Yani inşallah hayvan çıkar. Boku bokun hayvanlarımız da gitti. Şaka maka cidden boku bokuna gitti hayvanlarımız.
Biraz daha kazalım da. Aha demir. Çok iyi. Bunu da al. Kömür değil. Kömür çok çok lazım olacak ileride. Aha. Hop ip. Çok çok lazım olacak, al. Tamam devam. Şöyle hazır olalım da creeper çıkarsa bir an geçen bölümki gibi. Aşağı gitti. Bir hayvan verse be bari. Hayvan da vermiyor. Böyle kazıyoruz da level ne zaman atlayacak bakalım. Boş boş kazıyormuşuz gibi hissediyorum. Şunu at. Çok lazım değil ondan. Niye attım abi, bir yine de kalsaydı. İşte mal. Sana şu demirleri koy. Tamam şunları dizeyim iyi ya. Aha yumurta. İyi yumurtlamış, o şeyi tamamladıktan sonra ayarlayacağız. Hı? Her şeyi yanlış çizeriz.
Heh, tamam. Harika, burası tamamlandı. Şu burada kalsın. Sonra lazım olur. Kazmaya devam. Altın demir şeyle kazıyorduk da. Neden ben demir yapmadım? Demir var zaten. Aha inek, yes. Sonunda bir hayvan geldi ya. Çok iyi oldu bak bu hayvan. Yes. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve ne yapacağımızı bir dahaki bölümlerde söylerseniz çok memnun oluruz. Ne zaman level atlayacağız onu merak ediyorum. Toprak da fazla veriyor oldukça. Aha. Eh be, yine aynıları be. Neyse, demir çok lazım olacak, iyi. Versin demir. Anlıyor. Yanlış yere çıktı. Aa yine. Çok iyi. Lan. Ondan almaya çalıştım. Hayır. Oh! Allah'tan onun üstünde patladığı için hiçbir şey olmadı. Oh, korktum. Hayır yaptım böyle bir içimden. Duydunuz mu bilmiyorum, sesli mi yaptım. Oh be. İyi yırttık yani. Alttaki topladığım eşyaları da mahvetmedi. Ama gelir diye bekliyordum zaten, gelir umuduyla. O yüzden uzak duruyordum. Hop hop. Sakin.
Bugün aceleye gerek yok. Hayvan var bize, o güzel olur bak hayvan. Hop çok iyisin. Geç inek kenara, yes. Elinde şeyle ne yapıyor lan bu? Pislik. İyi iyi, tahta lazım oluyor, yollasın. Ne zaman level atlayacak bakalım. Onu merak ediyorum yani bayağıdır. Ah be. Sonunda be. Sonunda level atlıyor, bize şunları bırak. Şunları bırakak. Şuraya da şunu bırakak. Siz sonuçsunuz. Rastgele. Neye geçtik? Aa, kar bölümüne. Allah. İyi bak, lapis var. Hop hop inek. Çekil. Yürek mi yedin oğlum? İyi, kar bölümüne geçtik. Buz falan var, çok güzel. Böyle kazınca bir şey olmuyor denedim. Aha! Tilki. Wow. Güzel. Tilki geldi. Ve şunu deneyeceğim. Bekle, siz bir gelin. Gel şuraya şimdi. Sizi bir bırakak. Ne yapacaktım? Ha, okey. Şu çitleri neden yapmıyoruz? Bunun şeyi de var. Bu çitlerle tamamlarız aslında. Olur. 25 tane. Çok iyi. Ama şunları kaldırak işte.
Tavuğu öldürmüş. Hop. Oha. Tilki tavuğu yiyor. Gel lan buraya. Vay şerefsiz. Arkadaşlar gördünüz mü? Ya abi ya, bilseydim ben başta öldürürdüm. Gözümüzün önünde yedi bir de. Ben o tüyden anladım oradaki. Bize gelen hem de gözümüzün önünde parçalıyordu. Evet. Dönüyordu gözünün önünde kara kara. O zaman şunlarla geri kalan, evet. Geri kalan da şunlarla dolduralım. O kadardan bir şey olmaz, sonra ayarlarız. Dur. Şuradan hayvanları geçirek. Gelin lan. Vurmayacağım, vurmayacağım. Onun için aslında şu hikaye zaman gerekmez mi? Nasıl geliyor? Uf, köpek gibi koşuyorlar. Gelin lan, gelin, güvenin bana. Of, yiyin birbirinize. Aha. Ben seni de besleyeyim. Sen de büyü adam ol. Aferin. Size yok, size az önce verdim ya. Ne diyor ya bize? Alex herif. Orada ağaç. Ağaç çekelim ya, onlar lazım oluyor. Sen kal. Ya, biz bunları da aldık. Neyse buraya koy, bunu da buraya koy. Oradaysa da gözüme çarpmadı ya. Aha üstüne çıktık baktan. Bunları ne yapacağız merak ediyorum. Ha, sandık. Of. 13 tane demir. Kemik iyi. Köpek bulursak çok iyi olur. Bu kemik.
Hı? Ha, küçük ötmüş bende. Küçük bağırmaya çalışmış. Ben de bu ses nereden geliyor diyorum. Aha, buzu kırdık. Kesin boku bokuna kırdık, öyle hissediyorum. Yeah. İyi. Kalsın öyle, versin ne varsa versin. Güzel olur. Ay, yanlışa basma. Kar bölümündeyiz şimdi. Ben bölüm dışı bayağı oynarım arkadaşlar. Söyleyeyim, biraz geliştireyim. Etrafları büyütürüm. Bölüm dışı işte. Şimdi olanları yerine koyayım bak. 10 tane sen geç, sen geç. Ben bunları ayarlarım ya. Bölüm dışı ayarlarım, o sorun değil. O zaman arkadaşlar videomuz bugünlük bu kadar olsun. Ben çok güzel ayarlamaları yapayım. Yani beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.